Hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir sizden gelen virüsler serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Normalde soru cevap videosunu yükleyecektim ama yani soru cevap videosu bayağı bir uzun sürdü. O yüzden sizi daha çok bekletmemek üzere sizden gelen virüsleri 7'ye direkt geçtim. Bundan sonra soru cevap gelebilir, pek emin değilim onun hakkında. Direkt buna başlayalım. Video başlamadan önce bu arada siz biliyor musunuz bilmiyorum ama artık virüsleri sunucunun içine atıyoruz. DM'den yok artık. Çünkü DM bayağı nasıl desem beni bayağı meşgul ediyor DM. Gördüğünüz üzere şurada sizden gelen virüs diye bir tane bir etiketimiz var. Bu etiketle birlikte böyle atabiliyorsunuz.
Vay canına!
Şimdi ilk virüsümüz Burak 14 tarafından, uygulama ismi Victus'muş. Bu arada <laughs> bat virüsü ama yani ilk deneme amaçlı bat şey çekeceğim. Evet, şimdi virüsümüz burada. Açalım virüsü. Ne? App Data Roaming Memzi'yi bulamadım. Bir dakika, ne sen Memzi'nin, sen bunun için Memzi'yi mi indirmemiz lazımdı? Çalışmıyor bu arada virüs ve virüsün kodu bayağı bir değişik bu arada. Sonraki virüse geçelim. Duck virüs. Yapan Hakan 14 tarafından <laughs> ördek resimli bu arada. 5 seviyesi bu arada. Tamam, bunu deneyelim bir de. Bu güzel duruyor. Tamam, virüsümüz burada. Klasörün içinde virüs yazıyor. Şimdi açalım. Önce buraya bak yoksa çalışmaz diyor. Oku. Bu kısımda Windows sürümüne göre Python indir öyle başlat diyor. Ha. Windows 7 olarak mı indirsem? AVD dosyası çalışmaz. Ne yapsam o zaman? Windows 7, yani Windows 10'da deniyorum ben bunu. Sen Windows 7 XP koymuşsun. En son sürüm olan Windows 7 olanı deneyeyim bari o zaman. Python kuruldu. Python kurulduysa önce ne yapacaktık? Başlat bat dosyasını diyor. Başlat bat dosyasıyla açıyormuşuz. Tamam. Hadi bakalım. O CMD spam tamam. Çok normal bir şeydi. Ve ne, bir dakika, TCP IP ne? Bekle, ne açıyor arkada? Bunlar ne? Ördek resmi <laughs> çıkıyor. Mavi ekran mı? Bir dakika. Mavi ekran yapmaya çalışıyor da galiba işe yaramıyor. Bir de ping eksi internetim. Şu an interneti var ya. Galiba içinde ediyor internetin. Bu arada ne açtı orada? Görmem lazım. Ve bilgisayar yeniden başladı. Bir dakika, ne? Başlamadı.
<laughs> Cidden bu arada cidden uzun zaman sonra yeniden bir bilgisayarı çöp eden bir virüs bulduk. Çok harika bu. Bu virüs yaptığın için teşekkür ederim bu arada. Yani tam özelliklerini göremedik tamam ama yani çalıştı. Güzel çalıştı. Ben buna 10 üzeri 7 vereceğim. Yani birazcık şey görünüş olarak daha geliştirebilirsin bence. CMD spam yerine başka bir şey koyabilirsin. Onun dışında güzel bayağı. Şu özellik zaten harika. Bu sonraki virüsümüz de Eskişehirli 14 tarafından No Exit. Dosya uzantısı eksi risk seviyesi 5. <laughs> Bu arada çoğu kişi 5-5 koyuyor yani. Şimdi hep 5 koymayın bu arada. Burada açıklamaya yazmış ki virüs Sparrow abi için. Teşekkürler. Virüs yazıyor burada yine. Beni oku ilk önce. İlk önce exe dosyasını çalıştırmayı unutma. Exe dosyası çalışmayabilir diye bir de yanına Python dosyası koydum. Bu da çalışmayabilir. Exe çalışmazsa DLL dosyalarını içine atın, öyle çalıştırın. Şimdi exe'yi açalım. Tamam, burada bir Python şey yapmış. Açalım bunu direkt. Bakalım nasıl çalışıyor. İsmi No Exit'ti. Ve yeniden başladı direkt. Ve ne oldu şimdi anlayamadım. Bekleyin, Google Update. Galiba bir şey yok. Çalışmadı herhalde. Öyle olabilir. Ya da bekle, galiba şunları DLL'leri at demişti hatırlıyorsanız. Öyle yapalım bir de o zaman. Herhalde onunla alakalı bir şey. Attım bakalım. Yeniden başlıyor tekrardan şimdi. Ve gene bir şey olmadı. Yani virüs çalışmıyor. Yani bir şey denemişsin en azından. Yani 10 üzeri 4 vereceğim buna. Ama çalışmıyor. Z3N tarafından ransomware ve Screen Locker virüsü. Şimdi özellikleri neymiş? Ve 4 seviyemiş bu arada. <laughs> Babaanne eksi. İlginç bir isim koyma bu arada. Bu arada alternatif link de koymuş. Çok teşekkürler. Screen Locker işleviyle birlikte cihazı kilitler. PC her açtığınızda yeniden başlar. Babaanne eksiği açtım hemen direkt. Locked by Z3N. Oo, güzel bu arada. Ama yani yazamıyoruz galiba. Bu arada. Altta bir yer var. Bakalım görünüyor çalışacak mı? Çalışmıyor galiba. Mesela lock diyelim. Oho. Cidden bayağı bir iddialı bir şey yapmış. Mesela şey yapmaya çalışalım. Oha yalnız. Ha, tamam. Ne, bir dakika, şifreyi değiştir mi dedim ben az önce? Ha, çıkış yap diyecektim.
Bakalım. Oho, ben galiba atladım bir şeyler galiba. Olmaması lazım da böyle bir şey. Şu an galiba virüs ben. Yani ha tamam, hala çalışıyor. Yandık dedim acaba virüsü. Bir de yeniden başlamaya deneyelim. Bakalım yeniden açacak mı? Evet, açıldı. Ben buna 10 üzeri 9 vereceğim. Baya güzel aslında ama yani tam 10 değil gibi, yani 9 gibi geliyor benim aklıma. Çünkü yani bir şeyler eksik gibi ama baya iyi yani, bunu kapatmanın yolu yok zaten neredeyse. Evet, virüsümüz burada. Kilit virüsü. Locked by Berkan. Bir dakika, ne? Şifreye gir ve CTC yap diyor. Şifre ne acaba, onu bilmiyorum. Acaba Berkan mı direkt? Güney açılıyor mu? Açılmıyor. Şey yapmaya çalışalım. Alt F4 çekmeye çalışalım. <laughs> Kapattım virüsü. <laughs> Bir dakika, ne? Şu an ciddi ciddi virüsü kapattım.